Merhaba arkadaşlar, dünyanın en korkunç sunucusunu oynuyoruz şu anda. Ok. Mağarama ateş zombileri girmişti. Ama işte bu zibidiler de girmiş benim bilme. Bu gölge inek gölgesi falan diyor. Şimdi bu ateş zombileri öl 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 öl. Öldü öldü öldü, tamam. Rahat ol kardeş. Üh. Aga ben buraya iyi ki böyle bir şey çekmişim ha. Lan siz kadın mısınız aga? Ah, hayır hayır. Bak, oh, geliyor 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 geliyor. Lan sen nereden girdin? Hak. Bu neydi lan? Ha, doyduk. Gelin siz bak. Bu da daha bu çok güçlü aga. Rayfus Gallik Kulübü Gıcıkmış adı. Böyle ya bak. Ha. Ne yapıyor? Ya aga burada da bir bu madeni ben açmadım bunu. Aga ben neden maden açtım? Şimdi madenin içine girmeye çalışıyorum. Oo arka. Aga siz buraya nasıl girdiniz? Bakın ya. Ben buraya girmesinler diye şey koymuştum. Mesela o göz olmayan köylü. Anlamadım ya. Zaten 16 gün geçirmişiz yemin ediyorum. Neredesin? Bakın gün sayısı zaten yazıyor orada. Ben ne alaka? Neyse. Yat. Ancient gelir kesin. Aa, yatağı kıran canavar gelmedi yani Ancient. Aga bu köy benim evim. Ben asla köyden gitmem. İmkansız olur. Ah. Nereden girdiklerini şimdi anladım. Taş kazmayla 2 yılda kıracağımı biliyorum ama. Ya aga buradan girmelerini ben neden isteyeyim? Aga bari bir demir kazmam olsaydı. Gözü olmayan köylü kesin buradan atladı.
Krampus geldi. Hayır. Ya tam kırıyorum. Ya ben sana. Ya ne yapayım başka? Ya tam bitiyordum. Şimdi gitti. Git. Allah'ım. İp, ip, ip. Arıyorduk ip, ip. Al, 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 at taşı. Aga dışarı nasıl? Allah. Aga bu ne? Aha ha ha deme. Şirket at ya. He evet çok komik. Titanım or diyor. İyi bir şeye benzettim. Kılıç moduyla. Ha. Sen nesin ya? Ya aga ben bir sürü yaratık falan var dememiş miyim? Oo. Ay sen misin?
Oh, this is not over yet.
Aga havaya gitti. Aga. Ya sen kılıcın düşüyorsa ben... Aga bu Wither iskeletinin siniri bozan hali. Aga başka ne diyebilirim? Ha, öldü mü? Titanım orada düştü alayım. Aga kim mızrak fırlattı? <gasps> Oo ben onu biliyorum. O okçudan gidin ya. O okçuyu hiç de hiç sevmiyorum ben. <laughs> Ya <laughs> ben bir eve sığınayım yeter. Crafting table. Ne at, ne at, ne at, ne at. Sinat. Hayır. Çıkmayacağım asla. Çakmak taşı ne iş? Hayır. Yaratık gelecek. Nerede?
Al işte demirim yok bu seferde. Demirlerimi yanlışlıkla kazan yapmak için harcadım. Watch over geldi. Bakın bir anda siren kafası sandım. Onu öldür, eşyasını al. Ha, Krampus mu? İşte bakın. Onu durdurmazsak o oyuncak şeyi Krampus geliyor dememiş miydim ben? Al. Ne diyor? Sen öyle. Aga kar tozu enerjisi yaptı işte. Hop arka. Aga bu zombi mi? Aga. Ya yuh. Ay iskelet kafaları. Yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Ne yapalım? Aga bebek zombiyi artık çok seviyorum bu zombileri görünce. Artık bebek zombi benim en sevdiğim zombi türü. At ya işe yaramazları mesela. Dark Essence. Ha biliyorum ben bunları. Mesela görünmezlik iksiri işe yaramaz. Seni at. Seni de at. At at şunları at. Of, hadi. Şunu da at, şunu da at. Şunu da at, şunu da at, şunu da at. Ne? At ya zaten ekmeğimiz. Bu ne? Aplodex Jing. Aplodex Jingle neymiş? Bu ne? Bu neydi ya? Tamam. Bu zırh mı? Bu ne zırhı ya? Ha, zombiden falan mı düştü bu? İlk önce demir zırhı kullanalım yani. Bir bitsin şu demir zırh. Şu kafama da yakıştı ya. Demir zırh yerine bunu taksam. Hatırladım. Hok. Sen mi yaptın onu? Alsingası görmüştüm şurada sanki. Ben onu öldürmüştüm ama tekrar doğma özelliği var. Bana karışmayın ben. Bak geceleri korkulu rüyam işte. Bebek zombiden de hızlı resmen. Korkulu rüyam. Yeni korkulu rüyalarım belli oluyor. Mezar taşı ya.
Böyle. Aga. Geç ya. Ay. Bu ne lan? Büyülü. Ah. Ya kırılmış zaten. Büyülüymüş, büyülüymüş. Kırılmış gitmiş. Uuu, parçalı kırıcı. Aga. Kaleden. Ali. Aga. Kim geldi? Ekranda titredi. Yırdım. Aga. Lan. Sen nesin lan? Aga ben de tam bu yaratığı görmüştüm işte ya. Bugün Marketplace'te falan gezinirken. Kaç. Sen de git bakayım. Merhaba. La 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 la. Uy, sen en iyi dostumsun. Ya neden kaçıyorsun benden? En iyi dostum. En iyi dostum. Aga mimik koyun. Pis, pis, pis. Gel lan. Mimik sen mimiksindir. Öl. Aga mimik koyun gelsin bir. Aga bizim yer mimik koyunu açık. Mimik koyun da geliyor. Tamam öldü. Ha, Türk mi? Kuralım bizi şöyle. Oradan nasıl vurdun lan bana?
Ben de sana sataşırım. Öl. Lan sen de ne yavaş koşuyormuşsun. Öldü. Neyse. Ama yerin altına girdin de. Ben seni mezarından çıkartsam izin verir misin? Aa, o cennete gitmiş galiba. Mezara girdikten. Nerede? Ne yapsak? Aga yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok ya. Aga tüm video bu yağmurla sürecekse ben yokum. Aga hava açıl ya. Lan 2 milyon mod yükledik. Hepsini spam ediyor. Aga izleyin ve görün. Şimdi 2 milyon tane yaratık vardır burada. Bir tanesi buraya gelmiş. Sen git bakayım. Bakalım bakalım. İya o. İya iya o. U McDonald's iya o. Sana koy bakayım. Ben böyle yapacağım aga. Bir katman daha açarım bana. Çünkü bakın şu obsidiyeni de kırmak imkansız, 2 milyon yaratık var. Hem blok kıran bir yaratık yok galiba. Sadece Dweller'daki yaratıklar kapıyı ve camı kırabiliyor. Başka bir şey kıramıyor. Hok. Sana ayı. Ayı. Aa, bug'ını buldum. Hop. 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 Ben böyle sinir ya. Geç. Geç işine. Aa, bebek zombi. Hayır, o bebek zombi değil. O easy bebek zombi. O kolay bebek zombi. Lan bizim inşaatçı ağzımızda. Yaratık geldi kesin. Sen misin yaratık? Neyse ya, tavuk ver. İyi oldu bir ısırık tavuktan. Aga bazı modları çok bilmiyorum. Tabi bu seslerin de nelere çok oldu. Bir Dweller'ı falan biliyorum. İşte aga meşaleyi çıkartınca nasıl?
Asink as. Neredesin ya? Gort. Gort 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 gort. Gel. Gelsene. Korkak. Gel. Seni önceden öldürdüğüm gibi tekrar. Evet aga. Kafanı istiyorum. Ölmedi. Aga. Sürekli eşya düşüyor ya. Çürük et istemiyorum. Makas. Tüy. Titanım moklet ne? Titanımları at ya. Titanım or diyor. Burada nugget diyor. Nugget mi? Makas neden ya? Aha. Telefon. Burada mı? Aga al telefonu. Esçerez geldi mi telefon yok. Hadi gel. Aga. Aga Develer kitap nasıl üreteceğim? Heh. Kitap istiyor. Kitap üretmek için kitap istiyor. Nasıl bir şey? Ya kitap üretmem için kitap istemez. Öf öf, yine gideceğiz. Bak senin için. Alalım biz. Nin. Neredesin? Çok korktum. Bu. Gel sen. Öl hadi ya.
Aa, bu arada Krampus geldi. Uf. Gene bir tane daha şapka düştü ha. Vallahi adamız. Alsingan kupa. Kupa. Yani kafaya da takılıyor bir şey. Var mısınız Dweller kitabımıza? Di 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 di. Ya istemiyorum. Bak ben burada şeye bakacağım ya. Totem nasıl yapılıyordu? <laughs> Yalan yok, ben totem yapmam aga. Çok şey istiyormuş bu totemler. Yağmur dinmedi be. Arkamda kesin yaratık. Saldırdı. On, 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 on. Aga tüm sandığı bitirdik. İkide bir bir şey geliyor elimiz. Sandık nasıl yapılıyor? Oh! Sandık. Crafting table. Burası artık yeni ev. Aga. Ne diyorsun? Aga sandık yapım şeyini göstermiyor. <gasps> Ya hayır ya. Hayır hayır, oyunun en güçlü yaratığı geliyor. Aga. Oyunun en güçlü yaratığı. Aga dışarıda rüzgar var. Oyun yürümeme izin vermiyor. Ne? Neyse. Geç. Al şu eti.
Nerede ev? Ay, ev nerede? Ya uyusana. Gece olmuş. <gasps> Uyutmuyor. Dışarıdayım çünkü. Aga bir eve gir işte. Başımı koyacak bir yer bul. Lan. Yatağımı kırma. Aga kapı mı açık? Aç kapıyı. Ya hayır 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 abi. O toprak boşluyor işte. Artık başım çok çok bir yer var. Aa. Bak meşale koyunca gidiyor. Kesin çok şey anladım. Kim vuruyor? Aga gene soğuk isteme. Aa, birisi vuruyor. Ya sizi bayram böcekleri. Bayramda hediye olarak veriyordunuz bana şu bayramı. Geç. Ya hala mı su? Ne? Gündüz olmadı mı? Olduğunu sanıyordum ben de işte. Meşale istiyorum, meşale, meşale. Bak koydum bak meşale. Yat şimdi. Yatmıyor ya. Lan bir sizi de ben şimdi ağzını. Bayram sinekleri. Zor görünüyor. Ya senin de ben. Ya bu adam uyumamıza bir... Lan çık ya. Lan ne yapıyorsun ikide bir aga? Oyun mu baklandı? Oyun baklandıysa söyle de. Oyun yapımcısı. Bak bu sefer gene çıkmazsan. Sen bir geç sen. Sen bir git sen. Bir git. Bak. Bak artık sinirlenmeye başladım. Kapımı da kırmış adam. Aga. Git. Geç. Al uyutmuyor işte. Gece de oldu uyutmuyor. Al. Bu şimdi ah yaratık gelmiş. Rahat bir uyku. Rahat bir uyku. Ay ne, ben neden kırdım? Spawn point mesela.
Aga, oyuna en güçlü yaratığı gelmedi. Yani The Man Frog the Hop gelmedi. Neden gelmedi anlayamadım ben de. O şimşek çakmasıyla geliyor böyle bir anda fış diye. Evet, şimşek çakma sesini duymadım. Şimşek çakıp geliyor. Üst. Arkadaşlar, dünyanın en korkunç sunucusu bölümü bitirmiş bulunmaktadır ve bay bay.